Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte niçin coğrafya öğrenmeliyiz sorusuna cevap arayacağız. Hani bazen derste hocam bu bilgiyi ben nerede kullanacağım ki diyorsunuz ya, işte coğrafya o sorunun en güzel cevabı. Çünkü coğrafya aslında hayatın tam içinde. Coğrafya bize doğayı tanıtır. Yani sadece çevremize bakmakla kalmayız. Onu anlamayı ve onu keşfetmeyi öğreniriz. İklim neden değişiyor? Dağlar nasıl oluşuyor? Bir yerde neden tarım gelişmiş de başka yerde gelişmemiş? İşte bunları hep coğrafya sayesinde çözüyoruz. Kısacası arkadaşlar, doğayı anlamadan dünyayı anlamamız mümkün değil. Coğrafya, insanla doğa arasındaki etkileşimi anlatır. Biz insanlar yaşadığımız yerleri seçerken hep doğayla uyum içinde olmaya çalışmışızdır. Ama bazen doğayı fazla zorluyoruz. Mesela ormanları yok edince sadece ağaçlar gitmiyor arkadaşlar. İklim de etkileniyor. Yani doğa bize nasıl davranırsak o da bize öyle karşılık veriyor. Coğrafya aslında her gün elimizin altında. Harita kullanmak, yön bulmak, hava durumuna bakmak hepsi coğrafya ama hepsi. Bir yere giderken hangi yolu seçeceğimizden tutun da sel ya da deprem gibi afetlere karşı nasıl önlem alacağımıza kadar coğrafya bize rehberlik eder. Yani arkadaşlar, farkında olmasak da aslında coğrafyayı her gün kullanıyoruz. Dünya artık birbirine çok bağlı. Bir ülkedeki olay diğerlerini de etkiliyor. Mesela Amazon ormanlarındaki tahribat sadece Güney Amerika'yı değil, tüm dünyanın iklimini değiştiriyor. İşte coğrafya bize bu bağlantıları gösteriyor. Yani aslında dünya neden böyle dönüyor sorusunun cevabı da coğrafyada saklı. Coğrafya bize sadece bilgi vermez, düşünce biçimi de kazandırır. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurmayı, eleştirel düşünmeyi öğretir. Mesela yeni bir baraj yapılacaksa bu çevreyi nasıl etkiler diye sormamızı sağlar. Yani coğrafya hem beynimizi hem de bakış açımızı geliştirir. Gel gelelim ki coğrafya öğrenmek demek dünyayı anlamak demektir. Doğayı tanımak, insanla çevre arasındaki dengeyi görmek ve geleceğe daha bilinçli adımlar atmak için coğrafyaya hepimizin ihtiyacı var. Kısacası arkadaşlar, coğrafya sadece bir ders değil, yaşamın ta kendisidir.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.